Gelelim kırk dokuzuncu sorumuza. Anayasanın yasama bölümünden bir soru. Meclisin yürütmeyi, yani Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanları denetlemesiyle alakalı bir sorudur. Burada soru, genel görüşme, meclis araştırması, meclis soruşturması gibi araçlar vardır. Anayasa genel çerçeveyi çizer. Fakat bunların içeriği ve kapsamı aşağıdakilerden hangisiyle belirlenir şeklinde bir soru karşımıza çıkıyor. Tabii ki bunlar meclis iç tüzüğüyle belirlenir arkadaşlar. Yani bu işlerin detayı nasıl yürütüleceğiyle ilgili detayları bulduğumuz yer. Zaten meclis iç tüzüğü daha önceki sorularımızda da karşımıza çıkmış kavram. Meclis iç tüzüğü meclis çalışmalarını düzenleyen kurallar bütünü, yani anayasadaki birçok detayı orada buluyoruz. Tabii bu gibi bir soruda bunu anayasa genelde ya iç tüzüğe atfeder detayları düzenlemesini ya da kanuna atfeder diyebiliriz. İç tüzük ya da kanun gibi cevabı olur. Yani ikili düşünebilirsiniz bu gibi sorularda.